Değil mi? Gitmiş. Ay, ölme şakası yaptım herhalde bu. Ölülerinden acaba ölüleri nereye saklıyor? Çok merak ediyorum. Neyse. Dur ya, şuraya gideyim en iyisi ben. Allah'ım. Allah'ım, burada haber var. Hemen hemen hemen. Şehre zombiler mi bastı acaba? Dur bir dinleyeyim. Şehre zombiler basmış. Olamaz. Hala bunun açıklamasını yapıyorlar ve bunlar ölmüş zombilerden dolayı. Kesin bu zombilerini. E, ama burada çok sessiz olmam lazım. Acaba ne gibi görevler var? Çok merak ediyorum. Ne oldu be? Bismillah. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillah. Ne oldu? Kim var orada? Kim var orada? Kim var orada? Orada birisi mi vardı? Sanki orada birisi gördüm. Allah'ım tövbe tövbe. Bismillah. Tövbe tövbe. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Kaç kaç kaç. Aa! Aa, çok kötüyüm. Ah. Ananı. Ananı. Orada ışıklı bir şey var. Lan ne oluyor ya? Dünyada ne oluyor? Onun içine mi girsem? Evet ya, ben onun, onun içine gireceğim. Aa! Bir yere giriyorum. Ne oluyor? Aa! Etraf, etraf mavileşti, pembeleşti. Olamaz. Nereye gidiyorum ben? Aa! Aa! Çok fena şeyler oluyor. Yolculuğa çıktım. Hayır. Ah! Burası ne ya? Ya burası aynı oda. Sadece ışıklı. Bir daha gireyim bakayım. Aa! Yine gidiyorum aynı portala. O bölüme geri dönerim. Ama orada kesin beni zombi bulamadı. Hehe. Neyse. Anne! Ne oluyor be? Azıcık ışıklı. Aa, ben yine portala gidiyorum. Allah! Bu sefer ciddiyim. Umarım güzel bir yere giderim. Oy. Ana! Ne oluyor be? Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe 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 tövbe. Aa!
Ekran değişiyor. Renklerle gidiyorum. Nim nim nim. Nim nim. Ah! Ne oluyor be? Az, daha çok ışık, ışıklı. Geliyorum. Baba. Aa, ışıklı ışıklı. Burası daha çok ışıklı. Hobby! Peki niye olmadı? Bir daha deneyeceğim. Hala aynı yerdeyim. Çubini! Oo, bu sefer gerçekten gidiyorum. Wow! Anne! Geldim. Burası çok ışık. Gidiyorum, umarım bu sefer karanlık yere giderim. Dur bir dakika ya. Eğer çok ışıksa daha çok zombi. Aa. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sağ üstten like atmayı unutmayın. Ha, bu arada üçüncü video da gelecek. Bu arada görevler falan istiyorsan kanala abone ol, bildirimleri aç, like at. Ee, daha sonra like atmayı sakın unutma. En önemlisi hmm, yani en önemlisi dur bir dakika. Yeni bir duyuru istiyorsanız, karanlık yani böyle karanlık bir duyuru istemiyorsanız like atıp bildirimleri açıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Üzmeyin bak beni. Hadi bunları yapmayı unuttun. Görüyorum bak yapmamışsın. Hadi yaparsan iyi olur. Yaptın mı? Heh, tamam. O zaman hemen baş hemen ım, gidelim. Bay bay.